Arkadaşlar buyurun, işte bizim standımız burada. Herkes açtık, bütün handaşlarımız. Buse Duygu ailesi, Gitarist T V ailesi, ondan sonra Teo Can ailesi, Pratik Oyun ailesi ve Pamir arkadaşımızı seven tüm insancıklar buraya gelsinler. Ay, ay bu ne ya? Midem, ıı, midem çok fena. Of, çok acıktım ben. Ne yapacağım şimdi? Yiyecek bir şey. Yiyecek bir şey arayayım. Aa, bir dakika ya, benim yiyecek hiçbir şeyim yok ki. Buzdolabım bile yok. Neyse arkadaşlarımın evine gideyim bari de birazcık onlardan yemek isteyeyim. Kime gitsem önce? Samet'lere gideyim. Tık tık tık.
Kapı açık gel.
Ya Allah'ım, bir buradan bağıracağınıza gelsenize, neredesiniz?
Ya içerideyiz içeride.
Odamızdayız gel. Televizyon izliyoruz gel, Survivor izliyoruz.
Tövbe estağfurullah.
Ah.
Televizyon izleyerek spor mu yapıyorsunuz?
Aa, ne yapak ya artık.
Ay.
Korona yüzünden evde kala kala.
Arkadaşlar
Heh.
bir şey söyleyeceğim. Benim hiç param da yok. Yemek de yiyecek bir şey yok. Sizden yemek yemeye geldim ya. Bir ekmek bir şey var mı? Karnım çok
<chuckles>
Ya
acıktı.
biz peynire kafa atıyoruz. Sen neyin hap şeyindensin ya?
Gel, gel.
Baksana bu kedi kaç haftadır aç.
Yemek yok mu sizde de?
Ya bizde yok ya. Zeytini tanımıyorum bile. Unutmuşum nedir?
Of, o zaman gelin de hadi ben Han kanala bir gidelim bari.
üç bin dokuz yüz doksan dokuz. Heh.
Heh, tamam.
Allah'ım ya Rabbim.
Pis pis gel pis pis.
Tık tık. Ay, kapı açık ya. Hancım.
E, Efendim canım.
Canım kapı açıktı, geldim direkt ama kusura bakma.
Ya Kaan'la burada konuşuyoruz da anlaşamıyoruz bir türlü Duygu ya. Dün yemekleri ben yaptım.
Ay kurbağa var. Heh.
Bu kim lan? Abi bu kim?
<gasps>
Abi bu benim kurbişim.
Kurbiş değil lan, Eda kim? Konu
Tan
Eda kim ya?
değiştirme.
tan tanımıyorum ya. Eda'cığım nereden geldin? Çık dışarı lan.
Eda'cığım bak yanlış eve geldin canım galiba. Neyse ben konuya gireyim. Arkadaşlar ben çok açım ya. Eda sende yemek var mı kız? Sizde yemek var mı arkadaşlar? Aa, pratik oyun da gelmiş.
Pratik oyunlu arkadaşlar demek ki bunlar.
Olabilir. Ay, şimdi Hancım yemek var mı yok mu? Gerçekten. Aa, karnım çok kötü.
Ya verin o abi, şu kıza bir çorba falan bir şey verin lan, yazık açım diyor.
<laughs>
Kaan abi var mı bizde?
Yemek yok mu?
Ya ne olsa bizde var ya, biz de
Aa, vallahi yok. Bende ba-
Bakayım bir.
vereceğiz ama yok.
balon var.
Duygucuğum kusura bakma ya, biz böyle kaselere koyduk. Şapur şupur içtik böyle, geriye kalanlar da.
Hancım.
He.
Yani dolaba bir bakıyorum da. Dolapta fareler ölmüş açlıktan.
E.
Dolapta
<laughs>
Ya zaten fare niye dadandı bu eve onu da anlamadım ben.
pekmez var.
Yemek yok ki evde.
Yala yala bitmez o zaman. Aa, pratikte yemek var.
Ayşecik.
Güzel bir sandviçim var, ister misin?
Ya pratikçi ama bir sandviçte bu kadar kişi nasıl doyacak?
Hadi hepimiz bölüşelim ama. A
Arkadaşlar benim bir planım var.
Yapacak bir şey yok.
Şöyle bir gelin bakayım.
Geldim.
Bence arkadaşlar bizim bu kadar hayranlarımız var, tamam mı?
Standlarımızı kuracağız.
Evet.
Estağfurullah, ailem onlar.
Paramızı kazanacağız, tamam mı?
Heh.
Ondan sonra para kazanınca da işte kendimize bir ekmek, bir şey alabiliriz. Zeytin, peynir bir şey alırız da doyururuz kendimizi ya. Anladınız mı? Yoksa ben Tesla'nın mamalarını yemeye başlayacağım yani.
Haklı hak.
Duydunuz mu beni?
Çok güzel konuştu.
Vallahi doğru.
Bence çok mantıklı. Çok mantıklı.
O zaman hadi gidelim. Gidelim de şu çarşı var ya bizim çarşı. Ha, işte oraya gidelim şey yapalım. E, standlarımızı kuralım.
Ne?
Tamam ben e, şurada sosisli sandım vardı. Arayayım da ona sosisliler geri dönersinler, onları satarım.
Tamam, ben de evde şey yapmıştım. E, limonata onu yapayım da şey koyayım da onu götüreyim. Tamam. Hadi.
Pami gel la, bizim sosisimiz en güzeli.
Kapının önünde görüşeceğiz. Kapının önünde görüşürüz.
Haydi gel.
Tamam.
Evet arkadaşlar, herkes hazırsa hadi gidelim.
La hoş dur. Ç- Ne yapıyorsun lan?
Haydi.
Hadi gidiyorum ben ya, Allah'ım yarabbim.
Hadi.
Bu kadar limonata yaptım. Limonatalarım sıcaklayacak bu havada. Arkadaşlar buyurun, işte bizim standımız burada. Herkes açtık bütün handaşlarımız. Buse Duygu ailesi, Gitaristv ailesi, ondan sonra Teo Can ailesi, Pratik Oyun ailesi ve Pamir arkadaşımızı seven tüm insancıklar buraya gelsinler. Ne güzel bağırdım ama değil mi?
Vay be, gerçekten şu standtan gelen paranın yüzde ellisini sana veriyorum abla yani.
Vallahi helal olsun.
Hani öyle bir slogan attın ki.
Ben şöyle bir megafon alayım.
<laughs> Tabii buyurun.
<clears throat> Sosisli.
Buyurun buyurun.
Sosis sosisli. Sosisli.
Arkadaşlar artan var mı parası?
Taze taze. Ha?
Parası artan var mı?
Benim var.
Yine artıyor.
Benim artıyor şu an.
Ya benim çok artmıyor sanki. Niye böyle oluyor arkadaşlar? Kız sen.
Gel abicim gel gel gel. Sucuğa gel, salama gel, sosise gel abicim.
Allah'ım yarabbim. He, ben neden olduğunu anladım. Canlarım benim.
Niyeymiş?
Çünkü üç tane gelmişsiniz buraya bana şey olmak için üç tane gitmiş limonatacı açmış. Bir kere git hacım. Git hacım, neredesin sen? Bir de benim standımın önünü kapatıyor bak.
Buradayım canım.
Önünü niye kapatıyorsun standımın?
Başkaları almasın diye ya, ben alacağım.
Buraya gel bakayım. Sen neredesin?
O limonatan çok iyi olmuş ha.
Ya ben o değilim, buraya gel. Heh.
Hangi, hangisi sensin?
<laughs> Bu, buyum ben.
<chuckles>
<laughs> Yazıdan anlamıyor musun? Hayret bir şey ya.
Bak, bak ne yapıyorum biliyor musun? Limonataları senden alıp satıyorum. <chuckles>
Ya seni gebertirim bak. Arkadaşlar bununki ev yapımı değil ha. Bim'den alıyor. Yılancıklı.
Gelin arkadaşlar, sucukçu, sosisçi.
Allah'ım bana neler göndermek istiyorlar.
Buyurun, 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 buyurun.
Gel ablacığım gel, sıcak taze taze taze.
Oo, bir artıyor ki para arkadaşlar.
Pratik oyun limonataları burada. Gelin arkadaşlar. Sahte değil bunlar.
Pratik içine tek koyuyor arkadaşlar, almayın. Hakiki, hakiki tavuktan yaptım bu sosis.
Orijinal.
Arkadaşlar lütfen benimkileri de alın. Anam burada bir tane daha benden var. Bu ne ya? Merhaba canım, küçülmüşsün. Küçül de cebime gir ya.
Hayret.
Buse.
Efendim.
Akşam pazarına kalıyor galiba. Baksana başka bir yere mi taşısak hemen yeri ya? Burada hep Kaanlar ele geçirdim. Millet tren çıkartıyor.
Aa, trenle ezeceksin standımı. Kardeşim burada para kazanmaya çalışıyoruz biz. Hayret bir şey ya. Diğer arkadaşların sesi niye çıkmıyor? Para istemiyorlar herhalde bunlar.
Ya ben a- alttan alıyorum. Baksana insanlar seviyor benim sosislimi ya.
Sametciğim. Teocanlara yemek vermiyor musun? Sen neredesin?
Lan standa araba girdi, ne oluyor?
Ay.
Abi,
<chuckles>
Harbiden.
Sicik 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 sicik. Sosis.
Kardeşim arabanı çek, arabanı çek.
Arkadaşlar bu yani birazcık sakin alalım lütfen ya. Kıtlıktan mı çıktık?
Bunlar cizbiz cizbiz.
Herkes hücum etti.
Allah'ım herkes bana bir şey göndermek istiyor.
Sisi. Sosis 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 sucuk.
Duygu kaç para kazandın?
Vallahi bayağı bir artıyor şu anda yani. üç bine doğru gidiyor.
Oha.
Evet. Seninki?
Ka- kaçta başladı? Bende hiç bana hiç kimse almıyor benden.
Benim e, bin küsürde falan başladı.
abi benim üç yüzde başladı, dokuz yüz seksen şu an.
Oha, benden kimse almıyor hiçbir şey.
Ha, güzel. Nasıl senden almıyorlar?
Sosis sosis.
E seninki çünkü şey ya yani. Sen kendi el yapımı değil yani. Bu ondandır. Bir de gitmiş benimle aynı parayı yazmış oraya ya.
Evi.
Hayret bir şey. Yükseltmiş parasını da. Hancım senin nasıl artışlar? Sen de bayağı bir şey alıyor gibiler.
İyi korona bahane, sosisler şahane abi, gel al gel al gel al.
<laughs>
Gel abicim gel.
Arkadaşlar şuraya bakın, bir sürü handaş var burada ya. Allah'ım yerim.
Duygucuğum vallahi süper para kırdım ha.
Efendim. Vallahi bunlarla neler alırız neler.
Bir şey söyleyeceğim, gelsene.
Önce ama bana bir yemek alalım. Efendim.
Bir gelsene. Samet efsane para kazanmış Duygu, YouTube'u bırakıyormuş.
Nasıl?
Pa- pazarcı olacakmış bundan sonra.
Anam gerçekten mi diyor?
Aynen. Bir konuşursun onunla.
He bir konuşayım ya, Allah Allah. Niye öyle bir şey yapıyor ya?
Sosis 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 sosis.
Git hocam, hiç sesin çıkmıyor.
Gel vatandaş gel gel.
Ben şu anda arkadaşlar para kazanmak yerine batıyorum. Niye acaba?
Nasıl ya?
Oğlum bizim
Senden para mı alıyorlar?
Evet.
Arkadaşlar ben yeni bir yöntem deniyorum. Evet arkadaşlar, benim eğer orada işte şeyimden alırsanız limonatamdan bu evde sizi gezdiriyorum. Evet, hiç yanlış duymadınız.
Vay be.
Şu evde sizi gezdiriyorum yani. Bu kadar da net söylüyorum artık. Ya arkadaşım çeksene arabamı arkadan, gidemiyorum. Sıkıştık burada. Buyurun evim yani küçük evime de girebilirsiniz şöyle. Daha ne yapayım yani ben sizin için ya? Anlamadım ki.
Helal olsun be.
Değil mi? Bak neler neler yapıyorum ben burada.
Neyse şu andan, şu andan itibaren bana gelen şeyleri de kabul edeceğim.
Kaan abi kaç para kazandın?
Bakalım neler çıkacak arkadaşlar. Bakalım atacaklar mı? İki saattir reddediyorum çünkü.
Bana çok güzel bir hayvancık verdiler.
Hero.
Geyik.
Geyik mi verdiler sana?
Evet.
Ay güzeldir geyik. Binersin üstüne. İşte arkadaşlarımıza da güzel bir kalp atalım şuradan şöyle. Yolladık.
Duygu, Duygu şu an gelen son bilgiye göre şu anda Adopt Me server'ını patlatmış durumdayız.
Efendim?
Biraz daha devam edersek.
Aa!
Evet. Şu an patlatmışız. Bildiğin full çekiyor.
Arkadaşlar ya sizleri çok seviyoruz. Siz de bizleri çok seviyorsunuz belli ki. Çünkü gerçekten yani bu kadar insanı anca Adopt Me'ye toplayabilirdik. O yüzden buraya toplamaya karar verdik. Güzelce standlarımızı açtık. Bizlere yardım etmeniz için. Yani gerçi zaten standlar bahane ama e, sizinle birlikte <laughs> olmak şahane diyeceğim şimdi tutamayıp kendimi. <laughs>
<laughs> Çok iyiydi.
Öyle yani, buyurun arkadaşlar, burada da evim var. Daha size ne yapam? Bir bana söyleyin ne yapam yani.
Ne yapsın kız da?
Hancım sana bir şeyler geldi mi?
Geldi bana. Ben apartmanın üstüne bir daire daha çıkarım bu parayla.
<laughs> Oo iyiymiş. Evet, biri bana top gönderiyor ve şunun anlamı ne bilmiyorum. Ne olduğunu anlamadığım bir şey göndermek istiyor arkadaşlar. üç, iki, bir saniye sonra kabul edeceğim. Kabul ettim. Teşekkür ediyorum arkadaşım. Hiç topum yoktu galiba benim. Bilmiyorum. Hiç var mıydı hatırlamıyorum. İbrahim e, diye biri de bana bir şeyler göndermek istiyor. Ne gönderecek acaba? Aa, Tilki mi bu? Tilki gönderiyor bana.
Son saniye çekiyorlar.
Bir de bana şey gönderiyor. Tren gönderiyor şu an.
O maşallah maşallah.
Arkadaşlar tren gerçekten çok zor çıkan bir şey ama ben de sanırım şu anda e, kaç tane? Dört tane <laughs> olacak. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ben bunları arkadaşlarıma dağıtacağım. Yani ekipteki arkadaşlarıma dağıtacağım. Aa, bir tanesi limonata standı vermiş. E benim var ama yani.
Olsun olsun.
Bir şey diyeceğim. Duygu neredesin sen ya?
Buradayım. Üstteki yazını okumuyor musun ya?
Neredesin?
Benimki Buse Duygu K.
Bakayım. Ha, hala bulamıyorum.
Bak.
O kadar çok Buse Duygu var ki.
Bak hopluyorum şu anda. Görüyor musun beni? Standımın oraya gel.
Tamam geldim.
Standıma gel. Bak hopluyorum.
Heh, dur. Bir dakika dur, sana şey göndereceğim. Gelsene şuraya acık.
E, geleyim. Bir dakika arkadaşlar. Herkes bir şey göndermek istiyor ama. Heh, bir dakika.
Ben de sana bir şey götürüp vermek istiyorum da.
Tabii. Buyurun. Buyurun buyurun buyurun.
Verdin mi? Geldi mi?
Ya gelmedi. Aa bu ne?
Hediye verdim sana.
E, şey geldi, kar gibi bir şey. O mu?
Ay o zaman dur, onu verememişim. Sen bana şey göndersene bir trade.
Ya nasıl göndereceğim?
Bir dakika sen gel böyle bir.
Dur bir dakika. Dur bir dakika, tıklayamadım. <laughs> Arkadaşlar kaçıp duruyoruz. Birbirimizi kovalıyoruz. Dur bir dakika.
Önüme yüz kişi girdiği için ha.
Oldu mu? Heh.
Tamam oldu. Bir saniye.
Hadi.
Sana ah bunu vereceğim.
Aa, bana bir tane sürpriz almış.
Doğum Evet, doğum günün kutlu olsun.
Ay teşekkür ederim arkadaşlar. Şu anda doğum günü hediyemi aldım. Bakalım içinden ne çıkacak. İnşallah güzel bir şey çıkacağını düşünüyorum. Hemen açalım şurada. Şunu kapatalım.
Dur ben de vereyim o zaman bir tane.
Şunu kapatalım. Nerede bu hediye şeysi? Evet. Açıyorum. Git hocam.
Aç.
Nerede neredesin dur.
Bak arabanın üstünde açıyorum.
Aç.
Aç. Aç. Aç.
Aç artık.
Tım. Ne çıktı? Aa, ip çıktı. Pembe ip çıktı bana. İp atlayayım diye mi verdin?
Evet.
Teşekkür ederim. Git hocam.
İp ne ya?
Hancım sen bana bir şey vermiyorsun yani. Ne oluyoruz?
Ben ben vereyim şimdi ben de.
Duygucum Allah Allah.
Hadi sen de ver.
Zorunda mıyım ya?
Zorunda mıyım?
Susi! Susi!
Allah'ım, insancıklar bana neler veriyorlar böyle. Arkadaşlar bu saniye çok uzun ya. Hemen olsa da patır patır alsam yani. Çok uzun bekletiyor bu bizi. Evet, tıkladık ve aldık. Bana bir tane geyik verdi. Ee, bir şeyler verdi. Azra Türk.
Duygu kaç paran oldu?
Benim şu anda üç bin dört yüz kırk bir ee, oldu.
Of.
Robux demem gerekiyor herhalde. Robux oluyor bunlar. Yani Robux derken Adopt Me'deki para.
Kabul et ama.
<laughs> Evet, Azra Türk bana bir şeyler gönderiyor.
<unintelligible>
Ne gönderiyorsun Pamirci?
Kabul edersen sürpriz olsun.
Nasıl? Bir dakika, edemiyorum ki. Beklemede mi kalıyor seninki? Çünkü çok vardı. Bir dakika.
Vay be. Talep çok talep çok tabii. Biz
Bir dakika. Bundan sonra seninkini hemen kabul edeceğim.
Tabii ki, eee, a ajandanıza not düşün.
Evet. Evet Pamir'cim. Bakalım ne vereceksin acaba?
Hımm, sana A! Bu niye verilmiyor ya? Ama ben bunu senin için bekletmiştim.
Ne ki o? Ama ayıp yani.
Bak dur gö bak ş şu şu.
Böyle verilmemesi.
Bak hazır mısın?
E, kapattın şeyi.
Bak şu.
<gasps> Limuzin! Bir dakika, bana limuzini nasıl veremiyorsun ki? Ben anlamadım yani şu anda.
Ben de a anlamadım. Tam sana göre bak böyle pembiş pembiş.
Ay, bu ipi ne yapacağım ben ya? Git hocam, çok teşekkür ederim ama ne yapacağımı bilmiyorum. Arabayı falan bir yerde bırakırsam çekerim artık. <laughs> Kendime
<laughs>
<chuckles>
bağlayayım. <laughs> Arkadaşlarım çok teşekkür ederim ya. Bu kadar bir şeyler aldınız buradan. Bütün Adopt Me paranızı bize verdiniz resmen. Gerçekten çok mutluyum. Bu elime ne <laughs> verdiniz böyle? Bir şeyler çalıyorum.
<laughs>
<laughs>
Bir anda saz çalmaya başlıyor.
Davul çalıyorsun.
Bir anda darbukacıoğlu verdim.
Ay çok mutluyum ya. Sizlerle beraber oynamak çok güzelmiş. Biri daha bana hediye paketi veriyor ve mor renkte. İlk defa mor renkte açacağım galiba. Çok heyecanlandım. Dur bakalım içinden ne çıkacak. Ay ben bunların içinden çıkan şeylere çok heyecanlanıyorum. Hemen açmam lazım. Bir dakika Züleyha'cığım. Hemen şunu bir açayım. Dur ne var? Ne var? Ne var? Anam! Çıka çıka bu mu çıktı? Ağaç sapı. Pratikçim görüyor musun?
Evet.
Anam sen gözlerin ne güzel gözlüklerin.
Dal vermişler.
Pratikçim ya vere vere bunu verdiler.
Teşekkür ederim.
Neyse bir tane daha paketimiz varmış. Bunu da bir açalım bakalım. Ne çıkıyor? Bu ne? Anam! üç yüz bebek şeyi arabası. Ne demeye çalışıyorsunuz arkadaşlar?
<chuckles>
Buyurun bilin bari bir de utanmadan. Hayret bir şey. Evet pratikçim neden hiç sesin çıkmıyor? Sen satış yapmıyor musun?
Ben seni zor görüyorum. O kadar çok var ki.
Benden bir sürü var bir de zaten. O yüzden ben sizi böyle yakalamaya çalışıyorum.
Evet.
Mesela benden kaç tane var? Bir var.
<laughs>
İki şurada. Üç şurada. Başka var mı? Başka yok galiba. Üç tane var. Bir de bende dört, yok beş tane varmış arkadaşlar. Benle beraber <laughs> altı oldu. Hadi bakalım. <laughs>
Ya, kolay değil işimiz.
Şimdi e, herkes birden Buse Duygu oluyormuş bir de. Kendimi bulamıyorum. Arkadaşımız video mu demiş? Acımasız e, isimli arkadaş. Niye acımasız acaba adı? Ne yapıyorsun da acımasız oldun ya? A, Teo Samet e, elli yedi bana bir şey gönderiyor.
<unintelligible>
Bizim Samet değil bu büyük ihtimal.
Evet. Evet.
Çünkü bizim Samet olsaydı gerçekten gözlerime inanamıyorum.
Evet.
<laughs> Bana bir yarış arabası gönderiyor.
<chuckles>
Bu normalde bizim Samet'in asla yapmayacağı bir şey. Bana anca ağaç sapı verir.
İp gönderelim.
Aynen ip gönderir.
<chuckles>
E o arkadaşlar bakın gerçekten verdi. Nerede? İşte burada. Bakın. Görüyor musunuz? Şöyle çekeyim şuraya.
O!
Vay be.
Ya.
Gezdirirsin artık bizi.
Bana verdi ona göre. İçine de bir tane köpüş var yani. O da benim galiba.
Maşallah promosyon.
Ay biri şurada kocaman bir hediye almış. Ne çıktı? Ama o kadar büyük paketin içinden bu mu çıktı ya? Evet son bir tane daha hediyemi açayım. Artık videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Sizinle beraber video çekmek gerçekten çok güzel. Gerçekten çok heyece- heyecanlı ve heyecan verici. Hancım sen de bir şeyler söylemek ister misin?
Duygucuğum bana bak. Beni görüyor musun?
Evet. Ne, dur bir dakika. Görüyorum evet. Yo o sen değil.
Bunların hepsi aslında para.
Ha.
Eve götürüyorum, çaktırma. Bir sürü para kazandım. Hadi görüşürüz.
<laughs> Hancım. Hancım onun dışında videonun sonuna geliyorum. Onun dışında bir şey söylemek ister misin?
O davul da verdiler.
<chuckles>
Şimdi davul da çalıyorum. Ne oluyor?
<laughs> Evet arkadaşlar, Han'ı e, bayağı bir şey yaptınız yani burada. Bir sürü hediyelere boğdunuz. O yüzden kendini kaybetti. Bu kadar hediye normalde hiç ona alınmamıştı. <laughs> O yüzden kendimizi kaybettik.
Aynen ya.
Arkadaşlar artık şuradan videonun sonuna geleyim. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar videomu. Beğendiyseniz like atmayı ve kanallarımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Sizleri çok ama çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Umarım tekrardan bu video gibi ee, tekrardan bir video çekeriz. Tabi istek olursa. Lütfen yorum olarak belirtin. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın.